Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bisküvili pasta yapacağım. Kendim diyette olduğum için tabii ki de yemeyeceğim ama ev halkı çok istediği için onları yapıyorum. Ee, malzemelerimiz tencereye e, bir litre yani beş su bardağı sütü ekledim. Ardından yarım su bardağı toz şeker ekliyorum. Buna bir su bardağı ekleyenler de var ama ben çok tatlı olsun istemiyorum. Evet, bunu da ekledik. Ve iki yemek kaşığı e, tepeleme un ekliyoruz. Şöyle göstereyim. Şöyle. iki yemek kaşığı da nişasta. Buğday ya da e, mısır nişastası fark etmez. bir, iki ve iki yemek kaşığı da kakao ekliyoruz. Bu biraz fazla oldu. bir, iki. Ardından bir paket vanilya ekliyoruz. Ve bu malzemelerimizi karıştırıyoruz tabii ki de. Şimdi de ocağımıza alıyoruz. Evet, kaynayıp kıvamını bulana kadar karıştırıyoruz. Seri bir şekilde karıştırın ki topak topak olmasın ve sakın başından ayrılmayın. Evet, bakın kaynamaya başladı yavaş yavaş. Şimdi altını kısıp hemen içine margarin atıyorum elli gram. Evet, margarini atıp hızlıca karıştırmaya devam ediyorum ki erisin. Bu sırada ocağı kapatabilirsiniz artık. İyice erisin bakalım. Evet, ocağımızı da kapatalım. Kakaolu sosum e, soğurken bir yandan da ben e, şöyle vanilyalı puding hazırlayacağım. Bizimkiler bu şekilde beğeniyor. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Ben bir ara katına da puding ekliyorum.
Ama siz tüm katlara e, kakaolu sostan ekleyebilirsiniz. Yani bu biraz zahmetli oluyor. Buna hiç gerek yok. Şöyle üç buçuk su bardağı da puding için. Bir, iki, üç, bir buçuk. Evet, şimdi puding malzememi de hızlıca ocağa alıyorum. Evet, şimdi seri bir şekilde bisküvilerimizi alıp şöyle süte batırıp, ben şöyle şu şekilde batırıyorum. Ee, borcamımıza diziyoruz. Ben buna fakir pastası dedim. Yani genelde öyle söyleniyor. Bisküvili pastanın diğer adı fakir pastasıdır. Ama inanın artık bu e, fakir pastası olmaktan çıktı. Zengin pastası oldu. Sadece şu bisküvileri elli liraya aldım. Ki ben bunu söylerken kim bilir belki de fiyatı artmıştır. Ayrıca diyette olup bunu yiyememek benim için çok acı. Şöyle. Hatta şu kenarlara da ben kırarak koyuyorum. Çünkü boş kalmasın oralarda. Şuralar. Şu kalsın. Şöyle kırarak da ekleyebilirsiniz. Eklemeler yapabilirsiniz ki boş kalmaz. Hatta sıkıştırsak mı biraz şöyle şuraya da koyayım. Bizimkiler biraz hızlı tüketiyor. O yüzden biraz çok olsun istiyorum. Evet, şimdi kakaolu sosumuzu eklemeye geçiyoruz ilk katımıza. Şöyle biraz karıştıralım.
Hemencecik ikinci katı eklemeye geçiyorum. Şöyle tekrar bisküvilerimi ıslayıp aynı şekilde. Bu katımıza da puding ekliyorum ben. Vanilyalı puding. Şöyle koyalım. Pudingi biraz bol koymayı tercih ediyorum. Ve tekrar bisküvileri dizmeye devam ediyorum. Bu katımıza da kakaolu sostan tekrar ekleme yapıyoruz. Şöyle bir güzelce dibini sıyıralım. Dibini sıyırırken dikkat edin, eğer dibi tuttuysa yanık kısımlar hoş bir etki bırakmayabilir biliyorsunuz. Ağza yanık kokusu gelebilir. Şöyle.
Ve şimdi son dokunuşumu yapacağım. Şöyle varsa biraz Hindistan cevizi serpiştirebilirsiniz. <laughs> Cimrilikten serpiştiremiyorum. Her şey çok pahalı. Şöyle. Ha eğer e, elinizin altında Hindistan cevizi yoksa ne yapabilirsiniz? Şu kalan bisküviler oluyor. E, bunları robottan geçirip böyle toz halinde serpiştirdiğinizde de gayet güzel oluyor. Hiçbir şey yoksa da böyle sade bir şekilde de servis yapabilirsiniz tabii ki de. Şart değil yani. Ve gördüğünüz üzere e, bisküvili pastamız hazır. Şimdi ben bunu dolaba kaldıracağım ve bir iki saat soğuduktan sonra bizimkileri servis edeceğim. Ve şimdi geçiyorum işin en eğlenceli kısmına. Bizimkiler şu tencere diplerini sıyırmaya bayılır. Onları tencere dibi sıyırmaya çağıracağım. Evet, bu kadar da. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, sizlerin de farklı tarifleri varsa, ki bisküvili pastanın bir sürü farklı farklı tarifi var. Altta yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir dahaki sefere de onları denemeye çalışırım. Hoşça kalın.